Teknoloji Üzerine Her Şey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayarımızda bulunan, daha önce çok revaçta olan DVD ve CD ROM sürücüleri var. Bunları yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada şu an DVD sürücüsü gözüküyor. Öncelikle arama kısmına Aygıt yöneticisi yazıyoruz. Ve aygıt yöneticisini açtığımızda bilgisayarımızda bulunan sürücüler gördüğünüz gibi veya işte dahili sürücüler ve CD-ROM sürücüleri var. CD-ROM'un altında CD-ROM sürücümüzün gördüğünüz gibi hangi markada olduğu vesaire yazıyor. Buraya sağ tıklıyoruz ve sağ tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi cihaz devre dışı bırak diyor ve bize böyle bir şey soruyor. Bu sorduğu şeye de evet dedikten sonra bilgisayar kısmına yenile dediğimizde gördüğünüz gibi CD sürücüsü bulunan sistem yok olmuş oluyor.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.